And I was telling them I was from and they didn't, they thought I was thinking about like
Az önce gezdiğim kiliseden sonra Back Bay bölgesine geldim. Ee, Newbury diye bir caddesi ünlü gibi gözüküyor. Burada yaşayan bir arkadaşım önerdi Back Bay'i. Bizim oraların Etileri gibi ya da Ankara'nın Tunalısı gibidir buralar dedi. Şöyle el yapımı var. Bunlar çok tatlıymış. Bunlar. İnsanların yüzlerini çekmemeye çalışıyorum çok fazla. Saygısızlık olmasın diye. Epeyce bir eski yapılar var bu bölgede. Sanıyorum ki Boston'ın tarihi yerleşimlerinden birisi.
H and M görüyorum burada bir tane. Çiçekler çok güzel her yerde. Güzel çiçeklendirmişler. Karşıda çiçekler. Sanıyorum ki buraya gelmek için gerçekten güzel bir zaman. Hatta Nisan ayında bile birazcık soğuk. Yazın bile gelinebilir. Şu, şu mağazadan bir kere mum almıştım. Çok güzeldi. İnanılmaz güzel mumlar satıyorlar.
Berkeley'miş caddenin adı. Berkeley University gibi. Cherry Blossom var her yerde. Ay, bugün hava müthiş ya. Çok güzel bir hava. Boston'daki ilk günüm o kadar soğuktu ve East Coast'taki de ilk günümdü o. Önce Boston'a gelip sonra New York'a geçip sonra tekrar Boston'a döndüm. Ee, bu sebeple şey, e, o ilk gün o kadar soğuktu ki şu an her güneşli güne e, şükrediyorum. Bir yandan da ilk başta sıcak olup yavaş yavaş soğusa belki her gün böyle söylenirdim ama o soğuğu gördükten sonra her güneşli ve güzel güne deliler gibi şükrediyorum. Bu bölgede yaşanmaz ama çok soğuk. En azından Kaliforniya'dan sonra çok soğuk. Çok fazla Türk var bu arada. Bugün gezerken e, epey Türkçe duydum sağdan soldan. Bölgede yaşayan epey Türk var gibi gözüküyor.
Bayağı iyi markaların bir arada bulunduğu bir sokak. Beverly Hills'e benziyor birazcık.
Oh, this, this is Amanda's third three-story boutique out of
I don't even want to stare. I don't even want one stare.
It's probably easy when you only have twenty-one items on it.
Um,
Yeah, I was gonna say. The stores have less people in them, which means almost.
Zegna varmış bir an için Zara zannettim. Yol bitti. Herhalde bu kadarmış. İşte sokağın bir öbür tarafı da olması lazım. Ben ortasından bir yerinden girdim.